Bildiğim kadarıyla şöyle bir durum vardı. Ben o zaman burada yoktum ama Farima ilk geldiğinde Adnan'la dans ediyor.
Hı hı.
Sen haklı olarak onları kıskanıyorsun. Normal.
Aynen.
Sonrasında burada Farima ile oturmuşsun. <clears throat> Farima ile Akın'ın arasını yapmaya çalışıyorsun. Bu ne kadar samimi gelebilir sence?
E, samimi bulmayabilirsin. Ben zaten Farima ile samimi arkadaş değilim ki. Hiçbir zamanda olmadım yani.
Yok, zaten sen samimi arkadaşsın demiyorum ki. Niye yükseliyorsun?
Hayır yani samimi arkadaş olmadım. Orada Adnan söyledi. Adnan Akın arkadaş sonuç olarak o aralarını yapmak istemiş.
<laughs> Adnan'la Akın ne ara arkadaş oldu?
Ben ne yapabilirim yani?
Adnan'la Akın'ın çok bir yakınlığı yoktu. Bu birkaç gündür olan bir şey.
Hep vardı. Hep vardı. Onlar hep çok iyi arkadaşlardı yani. Ve sonuçta insanlar yakın arkadaşlarını yapmış olabilirler yani.
Bence bu dışarıda anlaşılmış bir şey gayet. Gayet belli yani dışarıda.
Ya bir şey diyeceğim şimdi, şöyle bir şey var, ee, söyleyebilir de söylemeyebilir de.
Kim kimle anlaşıyor? Melis kim kimle anlaşmış?
Burada herkes bireysel, bu bir. İkincisi de biz iki aydır zaten o mevzu yüzünden e, bin kere kavga ettik.
Ee,
Ve o durumu da e, ben e, Didem'e izah ettim, o da ayrı bir konu, tamam mı? Şu anda sen bizim aramızı tekrar açmaya mı çalışıyorsun, anlamadım ben.
yo, bir şey söyleyeceğim ya, sizin aranızı açmanın bana ne faydası var?
Niye açsın ya? Ne faydası var?
İşte ben de onu anlamıyorum, ne faydası var?
Hayır, sizin aranızı açmanın bana ne faydası olabilir ki?
Sadece ortadaki bir
Bana ne katkısı
İşte ben de onu
şey
olacak bunun?
soruyorum, ne faydası
söylüyor yani şu an.
Ayrıca
var Melis?
çok iyi biliyorsundur.
Yok.
Öğren o zaman.
E anlat o zaman.
Öğren. Hani Türkçeyi öğrenmişsin ya, deyimlerimizi falan da öğren.
Ha? O kadar çabalamadım.
Bence çabalaman lazım.
Çabalamaya da ihtiyacım yok.
Bence çabalaman lazım.
O zaman sen bir yabancı olarak bana anlatırsın.
Nasıl anlatayım?
İstediğin gibi anlatabilirsin tatlım.
Ne gibi anlatayım?
İstediğin gibi anlatabilirsin.
Nasıl anlatayım?
İstediğin gibi anlatabilirsin.
Niye titriyorsun?
Ha titriyorum.
Niye titriyorsun?
Sakin olun.
Korktum.
Niye titriyorsun?
Siz arkadaşsınız, saçmalamayın.
Korktum. Sen titreme mi gördün benden?
Oturun, yorum yapıyor.
Evet, titreme gördüm senden.
Hayır.
Şaka mı yapıyorsun sen Melis benimle ya?
Melis, Farima.
Seninle ne şakası yapacağım?
Ya bilmiyorum ben de.
Konuşuyorlar. Hayır Farima, siz sakinleşme.
Seninle şaka yapacak kadar benim ne durumum var?
Böyle bir şey yok.
İstediğimiz zaman oturup konuşuruz. Bunu kimseyi de ilgilendirmiyor Melis.
Öyle mi?
Öyle.
Bana hiç öyle gelmedi biliyor musun?
Tamam. Hadi kardeşim otur konuşalım.
Dışarıda sanki sen Farima Didem'e söylemişsin aramızı yap diye. Akın da gitmiş Adnan'a söylemiş aramızı yap diye.
Ha, e, Didem'le can ciğer, Didem'le can ciğer
Siz de buraya gelmişsiniz, birbirinizin arasını yapıyorsunuz.
Yok artık ya.
arkadaşız, Didem'le can ciğer arkadaşız, kankayız demiştim ki git aramızı yap demişim, anladın mı?
Can ciğer arkadaş değilsiniz de.
Ayrıca, ayrıca Akın bunu istedi, anladın mı?
Can ciğer. Bak! Konuşuyorum, müsaade et.
Ben de konuşuyorum.
Can ciğer arkadaş değilsiniz de madem.
Sakin olun.
Niye sizin aranızı yapmaya çalışıyor? Bu evde kimse kimsenin arasını yapmaya çalışmazken, ilişkileri bitirmeye çalışırken sizin birbirinizin arasını yapmaya çalışmanız çok yapmacık geliyor.
Onu da ona sordun zaten. Onu ona sordun, cevabını da verdi. E, o zaman öğrenmeye başlayalım.
Neyi öğrenmeye başlayacaksın Farima?
Yapıcı olmayı.
Farima bana öyle göz falan kırpma.
Ha. Yapıcı olmaya.
Bana göz kırpma.
Sakin olun.
İstediğim gibi davranırım Melis. Saçmalıyorsun şu anda.
Sakin olun.
Ben mi saçmalıyorum?
Evet, saçmalıyorsun.
Belli bir düzeyde tartışır mısınız?
Burada saçmalayan birisi varsa o da sensin.
Ha, ne gibi?
Hı hı.
Ne gibi saçmaladım?
Burada istediğim cümleyi kurabilirim hayatım.
Tamam, ben de istediğim gibi cevap verebilirim hayatım.
Sen bana bizim aramızı mı bozmaya çalışıyorsun diyemezsin.
Evet, bu da benim düşüncem. Diyerim, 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 diyerim.
Diyemezsin Farima, diyemezsin.
Dedim bile.
Sizin aranızı bozmanın bana ne faydası var?
Dedim bile. Bu benim fikrimdi.
Sana bir şey söyleyeyim mi?
Ya şu anda kız yapıcı olmaya başladı ve Akın'dan da öyle bir şey düşündüğünü bana söylemişti.
He. Sen de şimdi, sen de şimdi Didem oldun.
Anladın mı? Yok. Ben kim
Şu anda gözüken o biliyor musun?
Ben de kim yanımda olsa.
Didem'in gözüküyorsun.
Ben de hiç e, umursamıyorum biliyor musun?
Daraldım artık ya.
Didem gözüküyorsun.
Fikirlerim önemli.
Senin fikirlerin ama bu evde kimsenin umurunda değil.
Olsun veya olmasın o da umurumda değil ki.
Ya böyle o umurumda değil, bu umurumda değil diyerek niye oynuyorsun?
Hı. Kimseye oynamıyorum. O senin düşüncen.
Sen Rabia'yı yakınından dolayı mı şu an cephe alıyorsun? Beni niye çektiniz ki konunuzun içine?
Rabia yakınlarından dolayı derken?
Ben ne samimiyetteyim ki Farima'yla dışarıda anlaşacağım da geleceğim de Akın'ın arasını yapacağım da yani. Ne oluyoruz?
Yani gözüken o sadece.
Ha iki, iki kişi yakın kız arkadaş olur, rica eder ya da duygularını açılır anlarım. Şimdi benim ne samimiyetim var da geleceğiz de biz anlaşacağız, bunu yapacağız.
Bir de ben kimse kalmadı evde sana gelip söyleyeceğim işte
Ben bunu anlayamadım.
Bir dakika sen...
aramızda.
Ayrıca bunu söyleyen de Adnan da. Demek ki Akın'la bir şeyler paylaşmışlar.
Tamam ben de bundan bahsediyorum. Demek ki Akın'la Adnan bir şeyler paylaşmış. Bizim aramızı yap abi gibisinden. Tamam mı? Ee, Adnan da sana gelip söylemiş bunu. Sen de bunların arasını yapmaya çalışıyorsun gibi gözüküyor. Bunu söylememde ne var ki? Sen niye bu kadar yükseldin? Farima niye bu kadar yükseldi? Ayrıca bak kulağımın dibinde bağırma.
Ben şuna yükseldim. Sen diyorsun ki dışarıda anlaşıp geldiniz, anladın mı?
En nefret ettiğim şeyi yapıyorsun.
Sen de yapıyorsun. Sen de yapıyorsun.
En nefret ettiğim şeyi yapıyorsun.
Sen de yapıyorsun ve ben de bunları durumdan çok nefret ediyorum. Sen de yapıyorsun.
Yapma şunu.
Sen de yapıyorsun hayatım. Sen de yapıyorsun.
Ya bir de böyle yapmacık yapmacık hayatım falan diyorsun ya, tilt oluyorum biliyor musun?
Olabilirsin.
Ya benimle tartışıyorsun ama hayatım diyorsun. Ne kadar mantıklı geliyor bu sana?
Ben böyle tartışıyorum demek ki.